Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Uzun zaman oldu video yükleyemiyorum çünkü çekeceğimiz videolar olmadı, işlerimiz olmadı. Yani kış dönemi diyelim size, öyle bir durum olduğu için pek video çekemedim. Şimdi arkamda New Holland'ın yeni modeli TD5 modeli var. Onu inceleme yapacağım sizler için. Şöyle bir bakalım. Ben de ilk defa daha yeni görüyorum. Yani internette gördüm, paylaşmışlar. Traktörün burada olduğunu gördüm bayide. Hemen dedim gideyim bir çekeyim sizler için. Hem TMR'yi de daha önce incelememiştim. Bunda TMR özellikleri de oluyor. Şimdi onları da ben de göreceğim yani. Ben de yani YouTube'dan izledim yani bunu paylaşan arkadaşlardan. O yüzden çekmemiştim. Şimdi ben de hem ilk defa göreceğim hem de inceleme yapacağız beraber. Yani daha önce traktörde incelemedim, bilgi de almadım. Bakalım bir nasıl bir şey olmuş görelim. Şöyle gayet güzel bir ön yüz var. Yani şu kaporta yenilenmiş. Hani şöyle bir bakıyorsun böyle bir tr6, T6 gibi böyle güzel bir hoş olmuş. Bir sadece kabin eskisiyle aynı gibi duruyor. Benim gördüğüm kabin aynı. Kabin değişmemiş. Egzoz sistemi AdBlue'lu Common Rail bir motor olduğu için şu şekilde görüyorsunuz. Gayet görüntüsü gayet hoş traktörün. Şöyle ilk dikkatim şu ön ağırlıklar çekti. Yani blok dökümü biraz farklı olmuş sanki. Yani diğerlerinden farklı ağırlıkları var. 40 kilogramdan 10 tane, yani 400 kilogram ağırlık var önünde. Yani gayet böyle bir iri, heybetli duruyor traktör. Yani gayet güzel. Şöyle kaputumuz bayağı bir güzel yapmışlar ya. Yani far yapısı şu, kabartmalar gayet güzel olmuş. Şöyle bakın. Yani gayet güzel duruyor. Zaten şu yeni nesildeki artık şerit bu olacak. O sarı şerit gitti. Hani daha yakışıklı duruyor traktör bu şekilde bakınca bence. Şöyle bakalım lastiklerine. 360 70 28 ön lastikleri var. Star Max marka. Şöyle. Kabinde artı olarak bunlar var. O da egzoz yüzünden, evet. Burada görüyorsunuz AdBlue sistemi olduğu için egzoz öne geliyor. O yüzden de bunları çıkıntılı yapmışlar. Bu güzel bir şey. Onlara ilave aydınlatma sonra takılabilir. O da güzel bir detay olur. Şöyle yukarıda baktığımızda geniş açılı aydınlatmaları da mevcut. Bunlar TMR'de gelen özellikler. Burada yakıt deposu. Tam bunun litresini bilmiyorum ama ona bir katalogdan bakarım. Daha sonra yazabilirsem yazarım. Burada AdBlue depomuz. Common Rail motor olduğu için AdBlue sistemi oluyor. Şöyle Common Rail pompamız.
Yine Blue Master olarak geçiyor. TD5 110 Blue Master. Şöyle tepe lambamız. Arka lastiğe geldiğimizde 420 85 38. Bu standart alışık olduğumuz ölçüler. Ağırlıklar. 3 adet ağırlığımız var. 45 kilogramdan. Şöyle arkaya geldiğimizde ilk dikkatimi çeken şu oldu. Elektronik liftomatik var büyük ihtimal traktörde. Yani bu tuşları koymuşlar. Bu gerçekten önemliydi, lazımdı. Şu bölüm yenilenmiş. Park, stop, sinyal buraya alınmış. Yukarıdaki aydınlatmalar biraz güncellenmiş. Onlar daha geniş, değişikti. Güncelleme yapılmış. Şöyle arkada bir adet sileceğimiz var. Buraya baktığımızda arka kısım daha önceki serilerle aynı duruyor. Şu an burada bir fark ettiğim bir durum yok ek olarak. Orta kolumuz var. Standart olarak geliyor. Şöyle sağ tarafına geldiğimizde burada da liftomatin tuşları mevcut. Yani iki tarafı da koymuşlar. Bu gerçekten güzel, kullanışlı oluyor. Artı şu var. Şu çamurlukta şu siyah eklentiyi yapmışlar. Bu da değişik. Yine hava sistemi mevcut traktörde. Hava tüpü böyle. Çok güzel gizlemişler. AdBlue sisteminin hemen arkasında öyle bir bölüme gizlenmiş. Güzel duruyor. Şurada yine hava alabiliyoruz içeriden de aynı şekilde. Gayet güzel duruyor. Bakalım bir içine binelim, içi nasılmış. Şöyle girişte yine hostes koltuğumuz bizi karşılıyor. Şöyle. Bu arada traktör satılmış. Sahipleri dışarıda duruyor. Plakalar falan çıkmış durumda. Yani gelen ilk traktör satılmış o anlamda. Şimdi ben dediğim gibi daha önce TMR incelemediğim için ilk anda şurada değişik güzel bir gösterge ekranı görüyorum. Burada devir saatimiz var, hararetimiz, yakıtımız. Buradan kilometreyi güzel bir karşılama yapıyor bizi. Aynen, buradan kuyruk mili devrimizi görebiliyoruz. AdBlue'yu görebiliyoruz. Şu radyoyu bir kapatalım. Sonra kilometre hızımızı görüyoruz. Motor saatini, sıcaklığı görebiliyoruz. Dış ısıyı gösteriyor. Gayet güzel.
Bunlar bizim kullanacağımız olaylar değil, servis ayar tuşları. Buradan motor sabitlemenin olduğunu görüyorum. Motor devir sabitlemesi var, görüyorsunuz. 1 ve 2. konum olarak. Yani bu serilerde bunun olduğunu bilmiyordum. Devir sabitleme gerçekten güzel bir özellik. Şimdi kamerayla olduğu için gelmiş muhtemelen. Güzel bir özellik. Akü şartelimizi buraya konumlandırmışlar. Şurada aşağıya indiğimizde bunlar muhtemelen kabin ya da ön kaportadaki çizgi aydınlatma tuşları olabilir. Onun ışığını yakıyor bu tuş. 4 çeker ve otomatiği mevcut. Diferansiyel kilidi ve otomatiği mevcut. Gayet güzel. Bu da TMR ile gelen kuyruk mili açıkken buna bastığınızda traktörden kalksanız dahi stop ettirmiyor traktör. Normalde koltuktan kalktığınızda stop ediyor. Yani önlem amaçlı. Bunu basarak onu devre dışı bırakıyorsunuz o tuş. Şurada far, sinyal kolumuz mevcut. Kornamız mevcut. Shuttle'ımız yine burada. Sonra 4 adet vitesimiz mevcut. 4 ileri. 3 takviye yine aynı şekilde ama bir güncelleme yapılmış. Traktör 40 km hıza çıkabiliyormuş. Şimdi bunu bir çalıştıralım. Gayet içeride ses almıyor. Güzel. Öyle bir sesi var. Sonra buradan devam edelim. Hidroliklerimiz burada yine hassasiyet ve yukarı aşağı olmak üzere iki kol. El gazımız var. Elektronik. Aynı TR6'daki gibi olmuş bundan. Tam elektronik. Damper çıkışlarımız burada 6 adet. Liftomatik şu şekilde arkadaşlar. Elektronik yapmışlar. Basıyorsunuz kaldırıyor, basıyorsunuz indiriyor, ayarladığınız noktalara geliyor. O yönden güzel. Yani mandal sistemi pat küt o yok artık. Elinizi yoran bir sistem yok. Gerçekten güzel olmuş. Elektronik olması güzel. Teybimiz yine burada. Klima, kalorifer panelimiz burası. Kontrol ünitelerimiz. Buradan silecek sularımız silecek. Kabin aydınlatması, dönerli lambamız, kelebek camlarımız. Ha, sonunda TD'lerde de silecek gelmiş. Normalde yoktu biliyorsunuz. Ha, onlara da artık gelmiş. Şöyle. Gayet güzel. Şöyle bir iki adım attıralım.
Fren sistemi falan yenilenmiş traktörün arkadaşlar. Bayağı iyi olduğunu söylüyorlar artık. Şöyle bir ileri bir yürütelim. Tabii şimdi yeni olduğu için daha iyi tutuyor da gayet güzel. Traktörün görünüş açısı çok değişik olmuş arkadaşlar. Yani çok daha heybetli bir şey olmuş. Şöyle zaten egzozu falan görüyorsunuz burada. Dönüş açısı güzel, arttırılabilir. Bunların biliyorsunuz sonradan dönüş açıları arttırılabiliyor. Shuttle'ı şu an gayet yumuşak ama elektronik değil arkadaşlar. Yani elektronik shuttle'la kıyaslamayın. Salınca haliyle gidiyor. Ne çok da hareket ettirmek istemiyorum. Yakıt az. Şurada kilometreyle görüyorsunuz nasıl hareket ettiğini. Yine yerine bırakalım çünkü tam da teslim almaya gelmişler traktörü. Bir deneyelim mi? Tamam, o kadar izin verdiler. Kısa bir tur atmama izin verdiler. Kafa bandımı da almadım, elimde çekeceğim. Yalnız birinci vitesteyim şu an, çok aşırı hızlı traktör. Gerçekten hızlı vites. Şanzıman değişmiş. Şanzıman %100 değişik arkadaşlar. Yani 1-2-3 birbirine yakın değil, her vites ayrı uçuyor yani. Daha önce 1-2-3 birbirine çok aşırı yakındı. 4'te bir fark olurdu. Şu an öyle bir şey yok. Yani şu an her vites birbirinden farklı olmuş. 1500 devirle 26 km hız yapıyor. Yani gerçekten farklar var. Şöyle plakamız düştü. Şunu şöyle yapalım. Ama traktör gerçekten hızlanmış. Çok da sürat yapmak istemiyorum. Burası da araç trafiğine açık bir bölge. Ama şanzıman gerçekten güzelleştirilmiş. Frenleri de güzel. Konfor olarak da güzel yani, öyle pek bir zıplama falan yok.
Tabii koltuk bana ayarlı değil şu an. Biraz onun azizliği var. Çok sert, esnemiyor. Kilogram ayarı yüksek herhalde. Of, frenler çok sertmiş. Şu an yeni nesil motor var. Şanzıman güncellenmiş. Debriyaj sistemi aynı eskisi gibi. Yani eminim bunlar da yavaş yavaş zamanla güncellenir. Ama şu an gördüğüm gayet güzel bir traktör yapmışlar. Şurada da %20 yazan AdBlue'nun seviyesi olabilir. Tam onu bilmiyorum. %19. Muhtemelen o AdBlue'nun depo seviyesini gösteriyor. Ama gayet güzel bir traktör yapmışlar. Yani sesi olsun güzel yani. Gerçekten iyi. Arkadaşlar bu video böyle olsun. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.